E hadi bas tamam. Hadi be.
Zaten kuvvetsene canım sen al. Hadi. Dur sen dur.
E hadi dolsun oraya kadar geldi ya.
Vallahi pes yani ha.
Hiç olacak şey.
Canım yine de iyi.
Ne oldu hani şeydi? Ha dur yan tarafa da geçeyim bari.
Yine de iyi canım yani.
Bak yan tarafta fulledi.
Benimkine hiç bakma. 15'te hiçbir şey vermedi. 2,5'ta fulledi yani.
E olsun o da güzel. İşte bu da olsun. Öyle değil mi? Bu da olsun o da olsun yani.
Uğraşacağım.
Olsun bunlar bilmiyor ama ne kadar soktuğunu.
Ya ya. Ya.
Ha bir daha mı?
Kuvvet canım sen öğreden dur kendin bak.
Ne güzel ne güzel.
Abo.
Neyse bu kadar eğlence yeter artık.